Sayın Valim, değerli konuklar, otuzuncu dönem Bitlis Polis Meslek Eğitim Merkezi mezuniyet törenine hoş geldiniz.
Acısıyla tatlısıyla bir eğitim dönemini geride bıraktık. Çok değerli öğretmenlerimizden çok önemli dersler aldık. Meslek hayatımızda bizlere yol gösterecek her türlü bilgiyle donatıldık. Bunların yanı sıra birçok sosyal ve kültürel faaliyette bulunduk. Bizleri devletine ve milletine bağlı, sağlıklı, güçlü, zeki, gözü pek, bir asker kadar disiplinli, bir hukukçu kadar hukuk adamı ve bir anne kadar şefkatli birer polis memuru olarak mezun olmamızı gaye edinen, başta sayın müdürümüz olmak üzere sıralı amirlerimize, öğretmenlerimize, tüm memur ve teknik personele, ayrıca mezuniyet heyecanımızı bizimle birlikte en içten duygularla yaşayan, bizim bugünlere gelmemizi sağlayan fedakar ailelerimize gönülden şükranlarımızı sunuyorum.
Bitlis Polis Meslek Eğitim Merkezi olarak misyonumuz, Emniyet Teşkilatı'na güvenlik alanında dünyadaki gelişmeleri yakından takip edebilecek, insan hak ve özgürlüklerine saygılı, toplumun huzur ve güvenliği sağlamada yeterli donanıma sahip, yüksek verimlilik seviyesinde çalışan memurlar yetiştirmektir. yirmi dört Ekim iki bin dokuz tarihinde öğrenci kabulüne başlayan ve iki bin on bir yılında hain bir terör saldırısında şehit ve gaziler veren Gazi Okulumuz bugüne dek, bugüne dek beş bin iki yüz seksen üç mezun vermenin haklı gururunu yaşamaktadır. Eğitimleri on aydır devam eden ve bugün mezun edeceğimiz otuzuncu dönem beş yüz seksen öğrencimiz ile toplam mezun sayımız beş bin sekiz yüz altmış üç olacaktır. yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç tarihinde başlayan ve zorlu bir kış mevsiminde içeren on aylık eğitim boyunca neler yaptığımıza bir bakacak olursak, öncelikle zorlu eğitimimizin sonunda aynı üniformayı giyen, aynı karavanada yemek yiyen evlatlarımıza birlik ve beraberliği öğrettik. Fiziki mukavemet ve güç kazandırdık. Psikolojik olarak her türlü şarta hazırlamakla beraber onları geceye gündüze, sıcağa soğuğa, yağmura fırtınaya dayanıklı hale getirdik. İşlerini yaparken sabırlı ve hoşgörülü olmalarını sağladık. Hiyerarşiyi, disiplini ve düzenli olmayı öğrettik. Devletin yapısını, işleyişini, polis meslek mevzuatını, yakın savunma tekniklerini öğrettik. Hukukun üstünlüğüne inanmayı ve her koşulda insan haklarına saygılı olmayı öğrettik. En önemlisi de polis olmanın bir gereği olarak her türlü silahı kullanabilecek kabiliyet ve özgüvene sahip olmalarını sağladık. Şüphesiz ki vatan sevgisini şiar edinen, edinmiş ve bu bilinçle hareket edecek olan öğrencilerimiz aynen Zafer Koyuncu, Meriç Alemdar, Fethi Sekin, Ömer Halis Demir gibi gerektiğinde bu vatan uğruna canlarını feda etmeye hazırdırlar.
Sol! Sol!
Marş! Al! Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na! Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na! Atatürk ilke ve inkılaplarına! Atatürk ilke ve inkılaplarına! Namusum ve şerefim üzerine! Namusum ve şerefim üzerine! Yemin ederim!
Her türlü felaketlerden, musibetlerden, nazardan, kem gözden, kötülükten, şerden, musibetten muhafaza eyle ya Rabbi.
Kendinle savaşsın, Fatih'in İstanbul'u fethettiği
Ey bu topraklar için toprağa
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Kuşun altında
Dünyanın en mutlu insanlarından birisi de biz çocuklarımızla gurur duyuyorum. Allah herkese böyle evlatlar nasip etsin.
Milletimize, devletimize böyle bir çocuk yetiştirdiğim için çok gurur duyuyorum. Milletimize, devletimize hayırlı olsun.
Vallahi hayattaki en iyi duygu yani. Bundan iyi duygu yok yani. Böyle bir şey yok yani abi. Hayatımızdaki en iyi yaşadığımız şeylerden birisi yani. Daha bundan iyi ne olacak yani çocuklarımızın bu güzel gününü görmek yani.